Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. YÖK Atlas güncellendi ve iki bin yirmi dört resmi sıralamalar ve puanlar sisteme girildi arkadaşlar. Bunlar resmi puanlar ve sıralamalardır. Ayrıca bu puanlar ve sıralamalar ek tercihlerde de geçerlidir. Onun için şimdi hemen yök atlas nedir, puan ve sıralamalara nasıl bakabiliriz onlardan bahsedeceğim. Öncelikle Google'a yök atlas yazıyoruz ve yök atlas nokta gov nokta tr resmi adresine giriyoruz. Burada menüler var arkadaşlar. Tercih sihirbazına bastığınız zaman lisans ve ön lisans diye iki ayrı kısım geliyor. Lisans demek dört yıllık bölümler demek, ön lisans demek iki yıllık bölümler demek. Buradan lisansı seçiyoruz. Bakmak istediğimiz bölümün puan türünü mesela atıyorum sayısal puan türüne tıklıyoruz ve sayısal bölümlerin hem devlet hem özel üniversitelerdeki tüm sıralamalarına, puanlarına, kontenjanlarına buradan bakabilirsiniz. Mesela program kısmına tıp yazdınız. Kısma da devlet yaptınız. Devlet üniversitelerinin tıp fakültelerinin yani tıp bölümlerinin kaç puan ve kaç sıralamayla kapattığını görebilirsiniz. En son sayfaya gittiğiniz zaman gördüğünüz gibi Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nin en son kapatan tıp fakültesi olduğunu buradan görebilirsiniz. Yine aynı şekilde lisans tercih sihirbazına tıklayıp bu sefer eşit ağırlığı seçip oradan hukuk fakültelerinin kaç puanla kaç sıralamayla kapattığını görebilirsiniz. Devlet seçiyoruz. Program kısmına hukuk yazıyoruz. Son sayfaya gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Hukuk Fakültesi devlet olarak en düşük puanla kapatmıştır. Buradan puan ve sıralamalarına bakabilirsiniz. Bu puan ve sıralamalar dediğimiz gibi özellikle puanlar ek tercihlerde kullanılacak puanlardır. Buradan yine aynı mantıkla tercih sihirbazına basıyoruz. Ön lisans tercih sihirbazına tıklıyoruz. Puan türü T Y T, zaten T Y T'de tek puan türü var. Seçiyoruz. Sonrasında tüm üniversitelerin, tüm bölümlerin, iki yıllık tüm bölümlerin puan ve sıralamasına bakabilirsiniz. Program kısmına ilk ve acil yardım yazdık mesela. Devleti seçiyoruz. Sonrasında gördüğünüz gibi en düşük kapatan devlet üniversitesini en altta bulabilirsiniz. Ek tercihlerde de bu puanlar geçerlidir. Bu puanlar değişmeyecektir. Kılavuzda da bu puanlar yer alacaktır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.